Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ikiye bölme challenge yapacağız arkadaşlar. Önce malzemeleri göstereceğim. Sonra kesip yarılarını yiyeceğiz. Yani hepsini yiyeceğiz diyebilirim size arkadaşlar. Yarı yarıya keseceğiz, yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir adet bir tane çikolatalı sütlü bir çikolatam var arkadaşlar. Bunu şuraya kenara aldım. Bir tane şöyle eriğim var arkadaşlar. Bunu da bir kenara aldım. Şöyle buz gibi dolaptan daha yeni çıkardım. Güzel bir kırmızı bir domatesim var arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Ve son ürünümüz ise acur arkadaşlar. Taptaze yeşil bir acurumuz var. Toplam dört malzememiz var. Bunları bıçak yardımıyla keseceğiz arkadaşlar. Bıçağı da göstereyim. Ee, ve bir tabağımız var. Bir kasemiz var arkadaşlar. Bunun içine doğrayacağız. Doğramaları yapacağız yani. Hemen tabağımı koydum şuraya arkadaşlar. Hemen isterseniz en kolaydan, yani çikolatadan başlayalım. Hatta kaseye gerek yok. Şuradan doğruyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle ikiye bunu bir güzel bölüyorum ve yiyorum arkadaşlar. Hmm. Güzel. Fena değil. Hmm. Hiç fena değil arkadaşlar. Hmm. Çok iyi arkadaşlar ya. Gerçekten. Evet arkadaşlar, sıra eriğimde şu an. Eriği bir kasenin içinde keseyim arkadaşlar. Şu şekilde. Size de şöyle gözükmüyor ama en iyisi domatesi o kasede çekeyim arkadaşlar. Şöyle daha kolay gözükecek. Şöyle kestim. Bakın arkadaşlar, ikiye ayırıyorum. Şöyle. Tam kesilmedi mi? O zaman biz de bir daha deneriz arkadaşlar. Şöyle. Tam kesilmemiş arkadaşlar. Ve içini şu şekilde açıyorum size arkadaşlar. Bakın iki parçaya şu an için ayırdık ve tadımlarına bakıyorum arkadaşlar. İlk olarak bunu yiyeceğim.
Hmm. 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 Güzelmiş. Hmm. Hmm. Güzelmiş arkadaşlar. Hmm. Hmm. Şahane arkadaşlar. Hmm. Mükemmel arkadaşlar. Enfes. Bir sonraki ürünümüz acur arkadaşlar. Acuru keseceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar acurumu aldım, tabağımı da yanıma aldım. Çünkü orada domatesimi doğrayacağım arkadaşlar. Şimdi bunun tam ortası burası. Kestim. Biri büyük oldu, biri küçük oldu. Hadi hak geçmesin diye ben şuradan bir daha şöyle keseceğim arkadaşlar. Bakın çırt diye ses çıktı. Şimdi bunu yiyorum. Hmm. Hmm. Güzel. Hmm. Hmm. Güzelmiş. Şimdi ben bunları kenara alıyorum arkadaşlar. Domatesi keseyim. Domatesden sonra bu acurlara yiyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi domatese geldim arkadaşlar. Önce şöyle göstereyim. Bıçağımla şu domatesi şöyle şöyle size göstereyim hatta. Şöyle. Tamam. Bakın açıyorum arkadaşlar içini. Oh, mis gibi domates arkadaşlar. Bakın mis gibi şöyle domatesler, kokusu bile çok güzel arkadaşlar. Bunu bir kenara alıyorum. Ve tadına böyle bakıyorum arkadaşlar. Hmm. Sulu sulu arkadaşlar. Çok güzel. Hmm. Çok iyi ya. Hmm. Hmm. Mükemmel diyebilirim. Hmm. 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 Hmm.
Çok iyi ya. Diğer yarısını yemeyeceğim. Şu acıları yiyeceğim arkadaşlar. Hmm. On numara. Gerçekten on numara arkadaşlar. Acıma devam ediyor. Hmm. Gerçekten çok güzel. Hmm. Hmm. Çok iyi ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitireyim. Ben bunları da yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi videoda yersem çok uzun olacak arkadaşlar. Umarım videomu izlerken beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve bu tarz eğlence videoları, challenge tarzında videolarımız gelecek arkadaşlar. Bugün de böyle bir video çektim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar yani iki gibi gelebilir. iki gibi gelebilir arkadaşlar. Bu video iki ya da üçte gelecek arkadaşlar bu video. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki güzel videolar videolarımızda görüşmek üzere. Ee, kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada ben videoyu normalde bitirmiştim arkadaşlar. Ekstradan biber geldi aklıma. Biberi maalesef unutmuşuz arkadaşlar. Bunu bölmeyeceğim. Direkt ısır, ısıracağım arkadaşlar. Hemen ısırıyoruz. Hmm. Hmm. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben şu an yanıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ve bir sonraki challenge ve eğlence videolarımızda görüşmek üzere. Ben şu an çok kötü oldu. Yanıyorum adam, yanıyorum.
<coughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben şu an geberiyorum. Hoşça kalın. Dediğim gibi sağlıcakla kalın arkadaşlar ve görüşürüz. Abi bu ne acı. Hay çok kötü etti beni ya. Oh.